Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün genel durum videosu çekeceğim. Ee, yuvalarda son durum nedir? Onlara hep beraber sizlerle bakalım. Ee, arkadaşlar ilk önce şuradan salmadan başlıyorum. Şöyle salmayı ilk önce göstereyim. Arkadaşlar e, tabii ki salmanın camı biraz kirli olduğu için e, yakından çekmem gerekiyor. E, kuşlar daha çok net çıkması için. Ve arkadaşlar böyle e, daldan buradaki salmamıza şöyle görmüş olduğunuz gibi e, süneklik yaptım. Şöyle bakın arkadaşlar, iğde ağacından burada e, damızlığa ayırdığım erkekler var. Birazdan dişleri göstereceğim. Arkadaşlar genelde yavrulardan ürettiğim e, en çok da erkek çıkıyor. Dişi çok nadir. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de ekstradan içeriye şöyle yemlikler yaptım. Akıllı yemlikler iki tane. Arkadaşlar bu arada maşallah demeyi unutmayın. Ee, bu ay içerisinde iki tane üç tane muhabbet kuşumu kaybettim. Bakın arkadaşlar buradaki kuşlar hep e, damızlığa ayırdığım erkek grubu. Her renk var arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar jumbolar var. Onları sizlere göstereyim. Arkadaşlar e, jumboların da hepsi erkek. Bunlarda da hiç dişi yok şu an. Yavrular grubunda. Şöyle bakın hepsi erkek. Arkadaşlar böyle bir tane e, banyoluk koydum. Banyolun içine yem koydum. E, yemler savrulmasın, dökülmesin diye. O şekil e, kuşlar içerisinden yemlerini yiyorlar arkadaşlar. Fazla bir yem dökülmüyor. Aynı şekilde bunlarda da gene akıllı yemlik var. Şöyle büyük suluk var. Ve burada da arkadaşlar dişler, dişlerimiz var. Dişi grubum çok az. Onlara da şöyle bir tane yemlik ve bunlarda da gene aynı şekilde akıllı yemlikleri var. Burası da dişi grubumuz.
Ve burada şu an sultanlarımız var. Arkadaşlar diğer sultanları eşe attım. En kısa zamanda onlardan da e, yumurta gelmeye başlar. Birazdan onları göstereceğim sizlere. Şöyle bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki çiftçimizin yavaş yavaş yavruları gelmeye başladı. Bakın. Bir tane yavru çıkmış ama ona birazdan bakacağım arkadaşlar. Gene burada bir çiftimiz var. Ve gene arkadaşlar burada da var bir çiftimiz. Arkadaşlar bu sezon e, yuvalarda bayağı bir yumurta var, yavru var. Şöyle bakın arkadaşlar. dört tane yumurtamız var burada. Bu çiftimizin, çiftimizi de gösterelim sizlere. Ve gene burada arkadaşlar gene yavrularımız var. Burada dört tane beş tane civarında yavru var. Burada bir mavi çiftimiz var. Erkeğimiz aynı şekilde burada. Ve burada arkadaşlar tek bir tane dişi beyazımız var. Ee, erkeğe dövdüğü için onu ayırdım. Tabii ki arkadaşlar bir de ekserikte yuvalığı yok. Bunları daha yuvalık takacağım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bu yavru, bu yılın yavrusu arkadaşlar. Hemen hemen bakayım. Bu altı yedi aylık civarında. Bu erkek yavrumuz. Gene burada bir dişimiz var. Şöyle bakın. Onun da arkadaşlar yavruları çıkmaya başladı. Şu an biraz karanlık gözüktüğü için fazla belli olmuyor. Ve burada arkadaşlar jumbo çiftimiz var. Onların da şu an yavruları var. Bakın arkadaşlar. üç tane de jumbolarımızın yavrusu var.
Ve burada da arkadaşlar gene aynı şekilde yavrumuz var. Yavrularımızı gösterelim sizlere. Arkadaşlar maşallah demeyi esirgemeyin. Şöyle bakın. Bu sene e, yuvalıklarımız bayağı bereketli. Ve burada arkadaşlar gene bir yavrumuz var. Bu dişi ben uzun zamandır eşe atmıyordum arkadaşlar. Çünkü biraz aksiydi. Onları da göstereyim size şöyle. Ve burada arkadaşlar yine ayırdığım bir çift. Gördüğünüz gibi damızlıklarım var. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve yine arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi beyazlarımızın da e, yavruları çıkmaya başladı. Bakayım. iki yavru var. beş tane de yumurta var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş yumurta, iki yavru var. Ve gene burada arkadaşlar üç tane yavrumuz var. Onlar da yavaş yavaş yeme düşmeye başladılar. Dişimiz tekrardan yumurtladı. Şöyle yavruları göstereyim arkadaşlar, bakın. Hatta yumurtanın ikincisini de atmış. Ve burada da arkadaşlar gene erkeğimiz var. Arkadaşlar bunların bayağı bir yumurtası, yavrusu var. Şöyle bakın. Bunlar şu an dört pardon üç yavru çıkmış arkadaşlar. altı yedi yumurtamız var. Şöyle onları da sizlere göstereyim. Ve burada yine arkadaşlar erkeğimiz var, bir tane beyaz. O biraz kırgın. Ona ilaç verdim az önce. Ve arkadaşlar buradaki çiftim dişimiz yumurta felci geçirdi. Yavaş yavaş düzeliyor. Daha önceden arkadaşlar e, ayağa kalkamıyordu dişimiz. Yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Bakın. Arkadaşlar maşallahlarınızı esirgemeyin.
Ve burada da bir çift sultanımız var. Dişimiz şu an bilmiyorum arkadaşlar yumurtladı mı yumurtlamadı mı diye. Çünkü bunları fazla rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü yuvalığın kapısı diğer tarafta. Erkeğimiz ele kola gelir. Ve burada yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir çift de burada var. Ve buradaki çiftimiz arkadaşlar tekrar yumurtladı. Şu an üç yumurtamız var. Görmüş olduğunuz gibi bir çift beyazımız. Ve burada gene damızlığımız var. Onlar da yakında yumurtlamaya başlar tekrardan. Ve gene arkadaşlar burada bir güzel çiftimiz var. Bunlara daha henüz yuvalık takmadım. Bu hafta takacağım arkadaşlar yuvalık. Ve burada da gene üç tane yavrumuz var. Şöyle beyaz çiftimizin yavruları onlarda. Ve diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Komple göstereyim şöyle. Çünkü arkadaşlar vakti şey, videom süresi kısalıyor. Burada yeni yeme düşmüş olan yavrularımız var. Ve burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Texas yavrularım var. Anne aşağıda. Bunlar da onların yavruları. Teksaslar bayağı büyüdü arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da erkek. Şöyle bakın. Çıkan yavruların hepsi erkek. Ve burada da yine arkadaşlar e, damızlığa ayırdım yavrularım var. Maşallah demeyi unutmayın. Ve burada da iki tane cennetimiz var. Ve burada da gene arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güzel bir damızlıklarım var. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim. İyi akşamlar.